Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün sizlerle bir kutu açılımıyla beraberiz. Ee, Bim'den Polosmart akıllı tartı aldık. Bunu beraber açacağız. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bunun fiyatı altmış dokuz doksandı. Biz bayağıdır böyle bir tartı arayış, arayışındayız ama fiyatları gerçekten çok yüksek tartılar var. Ve hani yağ oranı, kas oranı falan bunları ölçüyor ama hani bazı yorumlarda şey görüyoruz, işte yanlış ölçüyor falan filan diye. O yüzden hani yanlış ölçüyorsa <laughs> madem o kadar parayı onlara vermek istemedik açıkçası. Ve BİM'e böyle bir şey geldiğini görünce de kaçırmak istemedik. Çünkü eğer yanlış da ölçüyorsa fiyat olarak gerçekten e, çok iyiydi bence. Hani olmadı normal standart bir tartı olarak kullanıyoruz. Manüel bir tartı olarak kullanırız diye düşündük. Ama inşallah doğru ölçüyordur. Şimdi isterseniz hep beraber kutuyu açalım. Öncelikle kutusuna böyle bakacak olursak şöyle arkasını bir çevireyim. Buralarda neler yazıyor? Yağ yüzdesi ölçümü, kemik ağırlığı ölçümü, su yüzdesi ölçümü, kalori ölçümü, vücut kütle endeksi ölçümü, iç organları yağ ölçümü, bunu beğendim. <laughs> Kas yüzdesi ölçümü ve obezite ölçümü varmış. Bluetooth'la bağlanıyoruz ve uygulamayı indiriyoruz. Öyle isterseniz açalım hemen. Açalım. İlk açtığımızda şöyle görünüyor. Bu Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu. Neler yazıyormuş? Bakalım. İçerisinde baskül, iki adet akıllı pil ve kullanım kılavuzu varmış. İndireceğimiz uygulama şuymuş. Akok International. Ee, karekokları da okutarak indirebiliyoruz. Ee, cihaz suya dayanıklı değildir diyor. Kuru temas ediniz diyor. Ee, bakalım bakalım. Böyle garanti belgesi falan varmış. Ben merak ediyorum. <laughs> Hemen geçelim. Hmm. Yani böyle renkli olması değişik. Manyetik alanları var. Kaldırıyorum. Cam sanırım. Evet. Arkası da böyle. Güzel görünüyor bence. Görünüş olarak şık. İçerisinden şöyle iki adet pil çıkıyor. Şimdi onu takalım. Şöyle dikkatli olalım da. Cam.
Evet. Açıldı. Şöyle evin derecesini falan da gösteriyor. Pil durumunu da gösteriyor. Bu iyi bir şey. Şimdi uygulamamızı indirip bir tartılalım bakalım. Uygulamamızı indirdik. Düz bir zeminimizi aldık. Parkemize güvenmedik. <laughs> Uygulamamızı hafifçe basın diyor. Bas aşkım. Bir dokun. Çek. Heh. Bağla. Tamam adını ya.
Anlamıyorsun.
Hı. yetmiş beş otuz veriler. Yağ yirmi iki mi?
İşte o fazla çıkıyor demek ki.
Evet, uygulama bu arkadaşlar. Şimdi eşimin sonuçlarına bakalım. Ee, yetmiş beş nokta otuz çıktı. Buradan ağırlık sağlıklı diyor. Tıkladığımızda zaten şunları görebiliyoruz. Size şeyler veriyor, açıklama veriyor. Şu aşağı iniyorum. Vücut kütle endeksi sağlıklı, yağ oranı yüksek çıkmış. on yedi ile yirmi yedi arasında olacakmış. yirmi iki çıkmış. Ee, kas, kas da sağlıklı çıkmış. Ee, su oranı sağlıklı demiş. Ee, bu V yağ iç organ yağı. O da birazcık yüksek çıkmış. Kemiği, kemik oranı iyi çıkmış. Bu kalori. Kaloride e, vücut istirahat halindeyken kişinin yaktığı enerji miktarıymış. Bu yüksek çıkmış. Bu bir şey değil mi ya yüksek çıkması? Şöyle bir uygulamanın geneline de bakalım. Şurada. Burada mesela kutunun üstünde de yazıyordu. sekiz kişinin profilini ekleyebiliyorsunuz. Yani işte siz, eşiniz, çocuğunuz vesaire. O burası. Şuradan güncel kilonuza bakıyorsunuz. Şuradan gösteriyor. Güncel verileriniz bakalım. Cihaz.
Kullanıcılar. Hedef kilo yetmiş iki belirlemiş hayatım. <laughs> Şuradan hesap ayarları, ağırlık hatırlatıcı, isterseniz ne zaman hatırlatan, tartılmak istediğinizde hatırlatıcı olarak ekleyebilirsiniz. Sağlık indeksi. Ha. Bakın bunları da ölçüyormuş. Protein. Açalım bunları da. Obezite, vücut yaşı, L B M bu ne bilmiyorum. Şey değişecek mi bakalım. Ha bakın bunlar da geldi. Proteini sağlıklıymış. Ee, obezite kilolu mu? Herhalde boyuna göre hesaplıyor. Vücut yaşı otuz dörtmüş. Hmm. Bu da metabolizması ile ilgili herhalde. otuz dört yaşında değil çünkü. Bu neymiş? L B M. Ha, yağ hariç vücudun ağırlığıymış bu. L B M dediğimiz. Yani böyleydi. Bilmiyorum hani bu veriler gerçekten doğru mu değil mi? Ama dediğim gibi en azından <laughs> iyi bir tartı bizce. Uygulamamız böyleydi. Tartıldığımızda zaten basıyoruz.
Evet, videom bu kadardı. Bence fiyat performans olarak iyi şu an. <laughs> Şu anlık bir aksilik yok. Umarım değerler doğrudur. Yani dediğim gibi doğru değilse bile manüel tartılar zaten bu fiyatta. Ben beğendim şahsen. Ee, siz de videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve e, tartıyla ilgili <laughs> yorumlarınız varsa yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.